Cumhurbaşkanlığı tarafından yeni valiler kararnamesi yayınlandı. Düzce Valiliği görevine İller İdaresi Genel Müdürü Selçuk Aslan getirildi. Düzce Valisi Cevdet Atay ise Şırnak Valiliğine atandı. Eski Düzce valilerinden Samsun Valisi Zülküf Dağlı Çorum'a, Ali Fidan Nevşehir'e atandı. Düzceli valiler İsmail Ustaoğlu Balıkesir Valiliğine, Aziz Yıldırım Trabzon Valiliğine, Ersin Yazıcı ise Malatya Valiliğine atandı. Düzce Valiliği, Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü verilerine göre vatandaşlara sağanak yağış uyarısı yaptı. Yapılan uyarıda yapılan son değerlendirmelere göre 11 Ağustos 2023 gece 00 saatlerinden itibaren öğle saatlerine kadar Zonguldak, Düzce ve Bartın çevrelerinde yerel kuvvetli ve gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. Ani sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışı, ani kuvvetli rüzgar, kısa süreli fırtına ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır denildi. Düzce Belediyesi Ulaşım AŞ artan maliyetleri gerekçe göstererek bilet ücretlerine zam yaptı. Yapılan son zamla birlikte tam bilet 16, indirimli bilet 10, genç kart 380, tek kullanımlık bilet 18, kredi kartı ise 17 lira oldu. Son yıllarda sıkça yaşanan sel afetlerine karşı tedbirler hızla alınıyor. Cumayeri Belediyesi de ilçe merkezinden geçen Cumayeri Deresi ile ilgili çalışma başlattı. Dere ıslahı ve genişletilmesi için istimlak çalışması tamamlandı ve dere kenarındaki binalar belediye ekipleri tarafından yıkılmaya başlandı. Cumayeri Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu da çalışmaları yakından takip etti. Başkan Koloğlu afetlere karşı tedbir aldıkları belirterek şöyle konuştu.
Değerli hemşerilerim, bugün burada Cumayeri Dere ıslahı ile alakalı çalışmamızın ilk fiili aşamasına başlamış durumdayız. Burada özellikle şehrimizin içerisinden geçen Cumayeri Deresi'nin burada keskin bir köşe yapması, dolayısıyla burada ciddi sıkıntılar meydana getiriyordu. Şöyle alabilirsek. Dolayısıyla burada oluşan bu keskinlik yoğun bir şekilde yağmurun yağması esnasında suyun karşıya vurup tekrar geriye dönmesiyle alakalı ciddi sıkıntılar meydana getiriyordu. Biz de burada bu alanı kamulaştırdık ve yeni dere güzergahı şu an üzerinde bulunduğum alanda, yani binaları yıkmış olduğumuz binaların üzerinden geçecek şekilde biraz daha esi biraz daha düzeltmek suretiyle suyun akışını daha rahat sağlamak, dolayısıyla çevreye daha az zarar vermesini sağlama noktasında burada bir çalışma yapıyoruz. Buradaki yaklaşık 7 tane binamız var, eski binamız var. Bunların kamulaştırılmasıyla alakalı yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde buradaki mülk sahipleriyle anlaştık ve kendilerine hemen az ileride yeni bir bina yapmak suretiyle, hepsine birer dükkan vermek suretiyle anlaşma yoluyla kimseyi üzmeden, kırmadan, dökmeden kamulaştırma işlemini tamamlamış olduk. İnşallah kısa süre sonra da bu dere ıslahı çalışmaları burada başlayacak, ihalesi yapıldı. İnşallah müteahhit gelip çalışmaya başlayacak ve Cumayeri bundan sonra sel olduğunda, yoğun bir şekilde yağmur yağdığında işte merkezde nasıl bir sıkıntı çekeceğiz diye düşünmekten inşallah kendimizi arayıp merkezdeki bu Afete karşı almamız gereken tedbirlerin en başında gelen dere ıslahını inşallah burada tamamlamış olacağız. Bugün burada Bismillah dedik, kazmayı vurduk. Bu binaları yıkıyoruz. İnşallah kısa sürede de bu dere ıslahı projemizi tamamlamak suretiyle afetten merkezimizi bir nebze korumaya çalışmış olmuş olacağız. Evet, teşekkür ediyorum.
Düzce Belediyesi ortak kullanım alanları başta olmak üzere yaz aylarında artan sivrisinek ve haşere ile mücadele çalışmalarına devam ediyor. Veteriner İşleri Müdürlüğü Vektör Mücadele Birimi sezon başından bu yana 3. tur devam eden ilaçlama çalışmaları kapsamında 1093 ahır ve gübrelik, 2110 foseptik ile sürekli durgun su bulunan ve biriken 190 jit alanında gündüz 5 farklı ekip larva ve uçkun mücadelesini sürdürüyor. Kaza eski sanayi sitesi içerisinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre iki otomobil kavşakta çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle otomobillerden biri dükkanın ön kısmına girdi. Kazada 3 kişi hafif yaralanırken kaza sebebiyle kısmen trafiğe kapanan yol araçların kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü. Türkiye'de kabak denilince ilk akla gelen ve kabak tatlısının da coğrafi işaret tescili bulunan Sakarya'da binbir zahmetle ekimi yapıldıktan sonra Ağustos ayının sonu, Eylül ayının başında hasatı yapılan bal kabakları adeta damakları tatlandırıyor. Ekimi özenle seçilmiş çekirdeklerden yapılan bal kabakları usta ellerden geçerek tatlı ve kurabiyelere dönüşüyor. Sakarya'daki işletmesinde sadece kadın istihdamına yer veren Seliha Öztürk ise kabak tatlısının püf noktaları hakkında bilgiler verdi.
Tamam herhalde. Aldık. Ocağımızı alıyoruz. Kısık ateşte bir miktar içine su koyarak süresi böyle kısık ateşte kaynadıkça zaten kendi suyunu salıyor. Birazcık daha içinde kalması için diğer tencerelerden çıkan şerbetle böyle daha şerbete yatırıyoruz. Kabağımızın raf ömrü buzdolabında bir yıl saklayabilirsiniz. Tamamen kendi saf suyundan serviste tahin.
Ve ceviz. Göstermek istediğim bizim kabağın en önemli farkı şu. Dışıyla içinin aynı kıvam ve Ağustos sonu Eylül başı tarladan hasat edilmeye başlar. Tarladan toplama süresi nereden baksanız bir ay sürer. Sapları kesilir, toplanır, depolanır. Depolarda hemen hani orada da birkaç kez el değiştirmesi gerekiyor. Ondan sonra tabii ki tezgaha geliyor ama bizde şöyle 12 ay süresince kabak var, patates gibi. Nasıl mevsimi biterken taze patates çıkar. Biz de onu kendi tedarik zincirimizle 12 ay boyunca tutuyoruz yani. Kabak tatlısındaki en önemli fark şu: tarladan tezgaha gelip işlenen bir ürün. Bir şeker gibi, un gibi, kakao gibi değil. Her kabak farklı lezzet, farklı tat. Önemli olan onları zaten ustalık burada devreye giriyor. Hepsini aynı tencerede harmanlayıp 10 çeşit, 20 çeşit kabağı tabii ki ayırt edemiyorsunuz. Tek tencerede aynı lezzeti bulmak, bu da biraz ustalık işi yani. Bizdeki pişirme sürecimiz tam 3 günün sonunda. İlk gün işte tencereye girer, kısık ateşte bir müddet kaynar, şekerlenir. Akşam üzeri tekrardan kaynar. 3 gün böyle tekrarlanır. Artık rengi karamelize tam bir kıvamına yani geldiğinde, ağdalaştığında onu zaten pişirme tekniklerinde anlıyorsunuz. 3 günün sonunda servise çıkıyor. Aslında çok püf nokta var. Ben sadece şunu söylüyorum. Yani akşamdan şekeri bastırma tekniği tamamen yanlış. Çünkü kabak sert bir gıda. Şeker de zaten sertleştirdiğinde istediğiniz kadar kıvam aldıramazsınız. Yani dışı ağdalanır, sertleşir ama iç kıvamı güzel olmaz. O yüzden birazcık tencereye koyduklarında şekersiz, az suyla şekersiz, kapağı kapalı, şöyle hani biraz yumuşaması lazım. Şekeri de 4-5 aşamada vermeleri lazım. En son kabak tatlısı kaynarken en son artık 6-7 saatin hani evde yapıldığında da kapağı anca o zaman açılır. Yani buhar döngüsü çok önemli kabak tatlısında. Kadın kadının dostudur. Ben hep bu taraftan bakmışımdır. Çünkü kadının Allah'ın bahşettiği özellikleri, anneliği, sabrı, o kuşatıcılığı aslında bu iş yerimize ve ürünlerimize yansıyan kısmı yani. Hani burada zaman gözetmeden, emek gözetmeden vefayla çalışmanın sonucu. Kadın her zaman dosttur. Kadın kadına dosttur yani. Bu mantıkla yola çıktım. Şu an 22 kişiyiz. 3 tane erkek var. Onlar da işte işin güç kısmında, kabakta kesme, taşıma, doğrama kısmında. Ama diğer ürünlerimizde de kurabiyede, kabak tatlısında, diğer ürünlerimizde, mezelerimizde filan tamamen kadın gücü, kadının duygusu. Ve bizdeki en önemli fark, bizde menü yok. Doğaçlama. Hani bugün olan ürün yarın olmayabilir ya da çeşitler değişebilir yani. Annenizin evine gelmiş gibi. Geldiğinizde farklı farklı ürünle karşılaşabilirsiniz. Bu da gelen misafirlerimize güzel sürpriz oluyor. Bugün acaba ne var? Anne eli değmiş gibi gerçekten de hepimiz anneyiz. Birkaç tane genç kızımız var. Ama duygu yoğunluğunla bu lezzette bu farklılığı yakalıyoruz. Aşkla yapılan her işin sonu güzel.
Yani ne yaparsan yap aşkla yap. Gerçekten Kabak Evi bu noktada ayrıcalığını gösteriyor zaten. Kapıdan girdiğinizde zaten bunu anlayacaksınız. Yani sevginin değdiği, olduğu her yerde ayrıcalık var.
Sakarya'nın Adapazarı ilçesi Erenköy Mahallesi 331. sokakta bulunan samanlıkta henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını söndürmek için çalışma başlattı. Uzun uğraşlar neticesinde kontrol altına alınan yangın söndürüldü. Geriye tahta yığınlarının kaldığı yangına ilişkin inceleme başlatıldı. Olay Karasu Sahil Parkı önündeki Kule 8 mevkinde meydana geldi. İddiaya göre saat 0.30 sıralarında deniz kenarında bulunan ve alkollü olduğu öne sürülen bir kişi hamile olan eşiyle tartışmaya başladı. Tartışmanın büyümesi üzerine alkollü şahıs denize girmenin yasak olmasına rağmen koşarak suya atladı. Kocasının peşinden koşan kadın da suya girmesinin ardından çift boğulma tehlikesi yaşadı. İmdat çığlıklarını duyan sahildeki bir grup genç çifti sudan çıkararak karaya getirdi. Polis ekiplerini gören çift bölgeden kaçarken denizde bir kişinin daha olduğu ihbarı üzerine olay yerine sahil güvenlik, dalgıç ekipleri, can kurtaran, sağlık ekipleri sevk edildi. Yapılan aramalar neticesinde denizde kimsenin olmadığı anlaşıldı.
Bir kadınla bir erkek tartışıyormuş. Kadın hamileymiş. Erkek olan kişi sarhoşmuş. Karısıyla tartışarak denize atlamış kendi. Kadın da arkasından kocasını kurtarmak için gidiyor. Ve ikisi de denize kapılıyor. Boğulmak üzereyken üç çocuk görüyor onları.
O kadınla erkeği denizden çıkarıyorlar.
Bağırdılar, ilk önce imdat sesleri duyduk. Biz şurada oturuyorduk. Buraya koştuk. Abilerim zaten direkt denize atladılar. Kadınlar, bir adam bir kadın vardı. Onları kurtarmak için atladılar. Sonra ben de direkt polise koştum. Yardım çağırma, polisler geldi, ben video çektim. Videoda zaten diyordum bir kadın bir adam denize girdiler, imdat diye bağırıyorlar diye. Burada can kurtaranlar dedi, biri daha var orada dedi, battı dediler. Yani biz başka kimse görmedik. Ben videoda dedim zaten bir kadın bir adam diye. Yani denizde kimse kalmadı. Hepsi sağ çıktılar yani. Birini çıkardılar, öbürü denizde.
Ben direkt atladım zaten. Arkadan abim atladı. Kadın adam da dalga ayırıyordu. Biri sağa doğru, adam sağa doğru geçti. Kadın soldaydı. Abim sonra bizim kız arkadaşımız da bizle beraber girdi. Annesi zannediyordu bu olanı. Üçümüz girdik. Abim sağdaki adama gitti. Çıkardı onu. Biz de kız arkadaşımla beraber soldaki kadını aldık. Üçümüz bir toplu bir şekilde dubalara doğru yüzdük. Sonra bir can kurtaran geldi. Dördümüz birlikte de çıktık. Suda da geride kimse kalmadı. Ama bir kişi olduğunu iddia ediyorlar ama öyle biri yok.
Alaplı ilçesine bağlı Çatak Köyü Muratlı Mahallesi'nde meydana gelen olayda bir aile aralarında husumet olan muhtarın evinin önüne giderek muhtar RK ile tartıştı. Çıkan kavgada muhtar RK bıçak darbesiyle iki kişi de aldığı darbeler nedeniyle yaralandı. Muhtar RK'nın evine gelerek zorla içeri girmeye çalıştı. Muhtar RK'nın babası MK şahıslara evde küçük çocukların ve kadınların olduğunu söyleyerek gitmelerini istedi. Bunun üzerine EY ve beraberindekiler cam ve çerçeveleri kırarak eve zarar verdi. Olayların büyümesi üzerine baba MK pompalı tüfekle havaya 3 el uyarı atışı yaptı. Olayın daha da büyümesiyle MK EY'ye pompalı tüfekle ateş etti.
Karşımda vardı burada.
Olay nasıl oldu?
Olay uşaktan yoldan gidiyoruz. En de arabadan. Benim adıma sallaştı. Uşağı biz buradan yolladık. Tekrar bizi topladı götürdü. Kapıyı biz eve çıktık saklandık. Kapıyı kilitledik. Kapıyı kırıyorlar. Kırdılar kapıyı. Artık o da havaya üç el silah attı bizim adam. Kaçtılar gene kaçmadılar. Kaçmadı artık kapıyı attı silah var. Ne oldu bilmiyorum. Böyle işte. Atmasaydı iyiydi de. Ama giriyorlar öldürüyorlar ellerinde coplar bıçaklar. Adamı ben bizi birden camdan.
Zaten camlar da kırık desene arabanın.
Edinilen bilgiye göre Bolu'da ikamet eden 3 yabancı uyruklu şahıs kendisini polis olarak tanıtarak yabancı uyruklu bir aileyi aradı. Telefonda aradıkları yabancı uyruklu aileyi korkutarak kandıran şüpheliler Türkiye'ye kaçak yollarla döviz ve altın soktuğunuz tespit edildi diyerek para ve altınlarının emniyete teslim edilmesi gerektiğini söyledi. 3 yabancı uyruklu şüpheli yaklaşık 450 bin lira değerindeki döviz ve altınını ailenin elinden aldı. Bir süre sonra dolandırıldıklarını anlayan yabancı uyruklu aile polisten yardım istedi. İhbar üzerine Bolu İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri şüphelilerin Ankara'ya gittiğini belirledi. Teknik ve fiziki takip sonucu yabancı uyruklu SA, MH ve SMA içinde bulundukları takside yakalandı. Bolu'ya getirilen 3 şüpheli emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi.